Evet, herkese merhaba. Bugün çok güzel bir manzaradan, çok güzel bir ortamın içerisinden sizlere üzüntülü bir haberle karşınızdayız. Bulunmuş olduğumuz bölge Akçalkule'ye kuş bakışı iki yüz metrelik bir bölge. Bu yangına hassas olan birinci bölge içerisinde gözetlemenin en güzel olduğu Akçalkule'ye iki yüz metre bir yerdeyiz. Bulunmuş olduğumuz yere iki bin yirmi üç yılında bir firma, maden firması on yıllık işletme ruhsatı almış. Şu anda da e, Isparta Valiliğimize, Çevre İl Müdürlüğümüze de e, ruhsat başvurusunda bulunmuş. Bulunmuş olduğumuz bölge e, Kızıllı ile Çandır bölgesi arasında bir ruhsat almış Mermer Hoca. Ben bu ruhsatların verilmesine, bu bölgedeki ruhsatların verilmesine bir Çandır Köyü muhtarı olarak çok üzüntülü bir şekilde e, karşılıyorum. Neden diyecek olursanız bulunduğumuz bölge e, endemik bir tür olan sütçüler kekiğimizin, Türkiye'deki beş tane değerli kekikten üçüncü sıradaki olan e, sütçüler kekiğimizin e, maalesef biz üç dört köyle de birleştik. Bu dönemin içerisinde e, kekik biçimini, yani kekik hasatını e, yapmadık. Neden yapmadık? Kekik yok oluyor bu bölgenin içerisinde. Kekik bu bölgenin içerisinde hızla e, bu mermer tozlarından dolayı e, sıkıntı içerisine giriyor. E, Bu bölgeye ruhsat verilmesi, bu endemik bir tür olan sütçüler kekiğinin yok olmasına ben inanamıyorum. Aynı zamanda da bu bölgenin içerisinde şu karşıda yaylalarımız var, meralarımız var. Söğüt yaylamız var, Çıkırık yaylamız var, Erdoğdu yaylamız var, Beliçi yaylamız var, Koca yaylamız var. Bu bölge, bizim bulunduğumuz, bulunmuş olduğumuz bölge iki bin yirmi bir yılında, iki Ağustos iki bin yirmi bir yılında yangında e, Çandır'ın içerisindeki bölümler birçoğu yok oldu. Ama şu anda bu bölgenin içerisinde e, yağmuru en iyi şekilde tutan katran ağaçların bulunduğu bir bölgede, su kaynağının bulunmuş olduğu bölgelerin içerisinde burada ruhsat verirken devletimizin içerisindeki bu bölgeleri temsil eden insanların bu bölgeleri inceledi mi? Bu, bu bölgeleri gözden geçirdi mi? Su kaynağının olduğunu, endemik bir tür olan sütçüler kekiğinin olduğunu inceledi mi? Buna göre mi ruhsat verdi? Buna göre bir ruhsat verdiyse onlara teşekkür ediyorum. Ama onları vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum.